Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Bugün Derya'ya ambulansla hastaneye götüreceğim. Şu anda ambulans bekliyorum. Bir, birkaç dakika gelecek inşallah. Derya kızda nefes dargınlığı var. Bakalım inşallah ya. Uy. İnşallah kötü bir şey çıkmaz da. Ha, bu duman da baca dumanı yere vuruyor. Hava sisli. <coughs> Ambulans bekliyor şu anda. Birazdan gelir. Ambulans geliyor arkadaşlar. Ambulans. Uzakta tabii siz görmüyorsunuz da. Evet, yollarda biraz berbat. Ambulans çağırdık, ambulansla gideceğiz. Evet, ambulansımız geldi. Ha. Tamam, öyle kal abi. Ha, öyle kal. Biraz daha gel istersen. Az daha gel, çamurdan çıkar. Tamam abi. Ambulans geldi. Aha. Deryacığım, ambulans gelmiştir. Arkadaşlar, şu anda hanımı hastaneye götürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel de gidelim be.
Tamam abi. Tamam abi. Lütfen kapatayım mı? Tamam. Aha, arkadaşlar gidiyoruz. Deryacığım. Ha. Ha. Ne oldu hayatım?
Düzgün mü burası?
Ee, ha, yok yok. Yok bebeğim yok. Yok tatlısı. Yok tatlısın, şeker beni. Gidiyoruz inşallah. Hadi bakalım. Ha.
Şu yanları aldı mı?
Yok.
Niye?
Unuttum.
Nasıl ya? Ha. Ben tansiyonu falan ölçebilirim ha. Hava verebilirim sana. Ha.
Yok sağ ol.
Ya da bana hava ver lan.
Dikkat et.
Ha, yok yok. Kapıları kilitledik. Oo. Bak.
Zorlanıyor değil mi?
Tabii. Ha. Nasılsın, iyi misin biraz? Var mı yine?
İyi, iyiyim. Gece oluyor nefes darlığı.
Gece olur. Gece, gece basıyor ya hava.
Bir de oturduğumda oluyor. Güçsüzlük de var.
Evet. İlaçlar iyi gelmedi bence.
Söyleyeceğim zaten isimlerini.
Ya sabah içmedin kan ilacını.
Bilerek içmedim. Belki tahlil yapar.
Anladım. Şöyle de şöyle koy. Ha, ha. Ha. Nereye çıktık ki? Geldik gidiyor işte. Şöyle. Gidiyoruz yani. Bugün yatırdık. Altıya kadar buradayım. Deryacığım altıya kadar buradayız.
Ne dedi ki doktor?
Doktor mu? Pıhtı atmış olabilir dedim. Ondan korktu, şüphelendi. Sonuca bakacak, kan sonucuna. Anladın?
Ha.
Kan sonucuna bakacak. Ondan sonra ee, şey yaptırabiliriz dedi. Ne onun adı?
Tomografi mi?
Tomografi yaptırabiliriz dedi. İnşallah düşündüğümüz gibi olmaz dedi yani.
İnşallah.
Acıktım mı, yemek alayım mı?
Araç sahiplerinin dikkatine sıfır altı Ceyhan Ordu
Acıktım. Tost alsana.
Ne alayım?
Zonguldak sıfır bir sıfır altı
Tost.
Tost mu?
Ceyhan Ordu Zonguldak sıfır bir kırk bir Ankara Kastamonu Rize sekiz yüz yetmiş dört kırk bir Ankara Kastamonu Rize sekiz yüz yetmiş dört.
<laughs> Tamam. Ha, tost alayım. Su alayım. Tamam. Tamam.
Aracınızı bulunduğu yerden kaldırmanız önemli rica olunur.
Şimdi saat İkide ben doktora gideceğim. Doktor bakacak kan sonuçlarına, anladın mı?
Tamam.
İnşallah bir sorun çıkmaz ya, inşallah. İnşallah çıkmaz.
Çok kötü bir şey Sait ya.
Ben korktum ya vallahi. Sana söylemedi de bana söyledi.
Vallahi.
Pıhtatmış olabilir dedi. Ben ondan şu korkuyorum dedi.
Araç sahipleri dikkatine elli dört Diyarbakır Urfa yüz yetmiş yedi elli dört Diyarbakır Urfa yüz yetmiş yedi.
Anladın mı? İnşallah olmaz dedi yani. Bekleyeceğim dedi.
Aracınızı bulunduğu yerden kaldırmanız önemli rica olunur.
Ben sana tost alayım mı? Tost alayım, başka ne alayım?
Dostlar yeter ya.
Su.
Meyve suyu al, vişne suyu.
Tamam. Tamam hayatım, işte suyu alayım. Tamam. Şimdi Derya'ya şey yaptıracağım, tost. Ee, tost canı çekmiş. Tost yaptırayım dedim. Tost siparişi verdim orada da. Bir bardak çay içiyorum. Tost hazır olana kadar. Çay, kahve, Nescafe, meşrubat. Hmm. Kuşburnu, oralet, salep, ayran, su. Dimes. Bir meyve suyu aldım. Bir de tost yaptırıyorum. Kızıma bir tost aldım. Bir meyve suyu, bir su aldım. Şu anda ona götürüyorum. Evet. Nasıl şu? Nasıl dedi? Oraya. Hmm. Hmm. Bak sana bir meyve suyu aldım. Bir tost aldım. Bir meyve suyu, bir su aldım. Tamam. Şifa olsun da. Dur sana içireyim ben bunları. Şöyle bırakayım ayak yanına. Tamam. Ne yaptın? Kime? Konuştun mu?
Mesaj yazdım işte.
Ne oldu? Dur, ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Ha.
Allah kimseyi hastaneye düşürmesin, çok zor ya.
Amin. Zor tabi.
Burada birkaç saat kalmasam bari.
Ha.
Soğuk evimi özledim ya.
Soğuk evini verdi.
Vallahi hastaneden iyidir.
Evlerine bu sıcak duracak işte.
Aslında bu ayarda olacak değil mi? Bir şeyler yiyeyim de halim kaçıyor.
Tamam. Dur sana yedireyim o zaman ben bunu. Tamam. Tomografiye gidiyorum ben şimdi. Tomografi, ilaçlı tomografiye verdiler. Hadi bismillah ya Allah. Hadi gidelim Hatun. Tamam. Derya Hanım'la şu anda tomografiye gidiyoruz. Zemin katı değil, tomografi. B. Geldik mi? Geldik. Tomografiye girdik, çıktık. Şimdi doktora gidiyoruz. Ha.
Temiz çıksın.
Hakkımızda hayırlısı ya.
İnşallah.
Ha. Allah.
Temiz çıkar inşallah.
İnşallah temiz çıkar Hatun.
Kapat.
Kat bir dedi. Ne çabuk geldi kız. İnşallah doktor vardır. Sus kız. Hı hı. Hocam.
Göster doktorun ismini.
Ha?
Doktorun ismini göster. Doktorun ismini.
Doktor bu ismi ne? Bak. Uzman doktor Büşra Betül Özcan. Dua et bir şey çıkmasın inşallah. Bir şey olmadan mübarek. Aa ya kuzum ay.
Ama ilk iki, ilk iki yapıştırdığımız Ayşe mesela. Ay, Arzu mesela ama hastanın kendi Ayşe. Anladın mı? Onu kastediyorum.
Hı
Ya ne güzel kuzu kuzu evimde yatıyordu.
hı. Ya. Şimdi şey aradı beni, ambulans şoförü.
Vallahi. Ha.
Bir araba yönlendirmişler. Şimdi araba geliyor, birazdan gelir.
Geliyormuş.
Yani benim numaramı vermişler.
Tamam.
Arayacaklar, ben verip gideceğim seni. Ha.
Tamam.
Tamam. Şu anda evimize gidiyoruz.
Çok şükür.
Çok şükür, hadi bakalım. Hmm.
O da çok değişik bir şeymiş Sait baksana.
Ne?
Bu ambulans.
Ne, ne varmış ambulans?
Eksiği var.
Olsun. Yok, eksiği yok.
Değil mi?
Yok, hiçbir eksiği yok.
Ha, hayır, yok.
O, o acil çünkü. yüz on iki. Acil ambulans ha.
Acil. Acil durumda bunu bile arıyorlar değil mi?
Tabii. Bak seni geldi herkes sürüyor da görüyor musun? Ya.
Allah razı olsun.
Devletimiz var olsun ya vallahi.
Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Üstelik geç oldu mesai saati dışı.
Evet.
Geldi aldı belediye.
Bu yüz on ikinin galiba.
Yok, Pamukova yazıyor.
Ama o tamam yüz on iki.
Ha.
yüz on ikiye ait yani. Devlet hastanesine ait. Anladın mı?
Sait kolum yoruldu düşüyor ya.
Ne?
Şu kolumu çeksene.
Ha.
Yoruldu.
Nasıl yoruldu?
Ört ört.
Örttü örttü ha. Üşüyor mu?
Üşüdüm.
Şimdi eve vardım soba yak diyeceğim bana he.
Ne yapayım?
Ne yapayım he.
Bize büyük geçmiş olsun. Korktum ha.
Allah. Niye?
Korktum.
Ya ben şeyden neden korktum biliyor musun? Doktor dedi ki e, anjiyo hazırlığını yapın dedi.
Aa.
Vallahi bir korktum ki ne diyor hocam?
Sen bana demedin öyle.
Demedim ne diyeyim, o da korkmasın diye demedim. Tomografi dedi ilaçta. Öyle değil için dedim inşallah temiz çıkar. O da çok şükür temiz çıktı ya la.
He.
Vallahi korktuğumuz gibi olmadı.
He.
Doktor dedi korktuğum gibi olmadı dedi.
Ama kalp olabilir dedi.
Kalpse bende de var oğlum Allah Allah. Herkeste bir kalp var.
Bende iki kalp benim ama.
Senin kalbin de benim ama.
Tamam işte ver geri kalbimi.
Bir.
Bak doktor ne diyor?
Ne diyor?
Kalp olabilir diyor. Aslında ben yanıldım diyecektim ki doktora. Biliyorum Sait çaldı kalbimi geri versin diyecektim.
Ha, diye
Demedim. Akşam ezanı da okunuyor.
Hmm. Kılabiliriz namazı.
Evde kılarız inşallah.
Kılarız evde yetişiriz Allah'ın izniyle. Doktorlar, hemşireler, hemşireler falan çok iyiydi ha.
He ya.
O kadar hastaneye gittim, böyle bir şey hastane görmedim ha.
Evet.
Efendi, saygılı, tatlı dilli falan.
İlgili.
İlgileniyor doktor.
Evet.
Şurada ben gönderemem ben dedi. Sen dışarı çıktın ya.
Evet.
Dedi, damar tıkanıklığı olabilir dedi. Her an anjiyoya hazır olun dedi.
Ama belirtiler onu gösteriyordu ya.
Ha. Çok şükür vallahi ben kurtuldum ha. Dedim tamam. İnşallah dedim çıkmaz böyle bir şey. Doktor ne diyor dedim ya.
Azıcık da kendini çeksene.
Yok ya kendimi de çekmeyeyim he. Vallahi korktum ha. Nereye anjiyo olacak diye korktum ya bir şey de. Vallahi.
Görünüyor musun?
Kafan gözüküyor.
Sonlandırıyorum şey. Sen söyleyeceklerini söyle.
Allah hiç kimseyi hastane köşelerine düşürmesin. Dert verip derman aratmasın. Hastanesiz de doktorsuz da bırakmasın. Cenab-ı Allah her türlü tehlikelerden korusun, muhafaza etsin. Vallahi Derya'm hasta oldu. Anjiyo olacak diye korktum yani. Doktor da öyle değil. Allah öyle bir şey yaşatmasın. Hiç kimseyi böyle dert verip derman aratmasın. Gerçekten çok zor o. Kimisi ayağını kırmış, kimisi belini kırmış, kimisi merdivenden düşmüş, kimisi çocuk hastaneye gelmiş. Ya yok. Allah kimseye düşürmesin hastane köşelerine.
Allah devletimize zarar vermesin.
Allah, Cenab-ı Allah devletimize zeval vermesin gerçekten de.
Çok ilgileniyorlar.
Ben hayatımda gezdiğim doktor hastanelerden en iyi hastane burayı görüyorum ben. Serdivan Devlet Hastanesi. Sağlıkçısından tut doktoruna kadar. Hepsi de ilgileniyor. Hepsi saygı gösteriyor, saygılı. Tatlı dilli. Kırıcı bir kelime kullanmıyorlar. Git başımdan diye bir diyen yok. <clears throat> Ne oldu hayatım? Ha, olsun be. Benim başım ağrıyor. Şu taşı saçı da kesseydim ya.
Ee,
He. Canım benim. Bir tane yapsın hayat arkadaşım. Arkadaşlar. Şu anda nereye yolculuk yapan kim varsa Allah yolunu açık etsin ya. Kazası belası nasip etsin yolculuklarını. Hayırlı yolculuklar nasip etsin. Hastane köşelerinden uzak etsin. Allah hastaneye kimseye düşürmesin. Dert verip derman aratmasın. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlara deva nasip etsin. Hele bir evimize varalım inşallah.
Geçen sene güzel. Vallahi ayaklarım ağrıyor anne. Hatun. Hatun. Hatun.
Çok yorulduk değil mi?
Ben yoruldum Hatun, seni bilmem mi?
Sen beni beş altı kere kaldırdın.
Öyle.
Röntgen çek.
He ya.
Tomografi röntgeni çek.
Çok kere var sanki. Allah Allah.
Sedyeye koy.
Secdeye koy. Secde.
Müşahedeye yatır.
Ah. Ben sana.
Hakkını helal et. Çok çok yoruldun.
Ya ne demek ya? Allah senin başından eksik etmesin. Deli misin sen nesin ya? Sen.
Geldin bir de sobamızı yakıyorsun.
Her şey. Ya hak gülüm ya bak. Baba yakacak tabii.
Bütün yük sende.
Ha. Şunu da atak şöyle hadi. Sönmez.
Vallahi kendine bakacak halin kalmıyor. Saç baş dağınıyor. Üst, üst baş kirleniyor.
He ya taş var. He anlat hele hatun anlat. Ayaklarım ağrıyor hatun. Hatun.
Verdikleri ilaç beni şey yaptı ya.
Ne yaptı?
Daha halsiz yaptı.
Bak bu adaçayı koklayınca gelir. Oh. Mis mis. Dağ çayı ne zaman böyle ada çayı oldu merak ediyorum. Bunun adı dağ çayı. Dağda yetişiyor şuraya.
Fark etmez. Bundan sonra kardiyolojiye gideceğim dedi doktor.
Kardiyoloji. Kardiyoloji ne oluyor der ya?
Kalbe bakılacak dedi. Kalbe giden damarlara mı bakılacak dedi bir şey dedi.
Ama temiz çıktı.
Şey temiz çıktı.
Ne?
Akciğerlerde eski kalıntılar var dedi. Onlardan değil ama dedi.
He.
Şu an onlardan değil dedi.
İyi. İyi. Ben şöyle az oturayım da.
Yani
Yoruldum vallahi burada.
solunum yetmezliği için bir şey yok. Şey, e, göğüs hastalıkları, akciğerler için bir şey gözükmüyor.
He. Dedi.
Ama bu göz kararması, tansiyon düşüklüğü, nefes darlığı
O ne demiş? Ne demiş o?
bulamadılar. Gitti de
He.
bir sürü de zorluk çektik.
Doktorumuz iyi ama ha. He.
Doktorumuz güzeldi. Oraya otur bana.
Nereye oturayım? Ayakta durayım hadi.
Dur bana yaslan.
Sana yatarsan ben uykum var ya. Evet.
Allah sonumuzu hayretsin.
Amin ya.
Bugün de böyle geçti. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın ne olur. Vallahi. Üşütüp hasta olmak, hastanelere düşmek.
Biz de korkuyoruz üşüteceğiz diye.
Vallahi ben gece ölüyordum. Balık yedim. Akşam balık yedik. Yattım. Namazdan sonra yattım, yattım namazdan sonra.
Sana balık dokunuyor artık, boş ver.
Vallahi ölüyordum ha.
Yemezsin artık. Anladık.
Ambulans gelmedi lan buraya gece.
Gelir gelir. Çok şükür de Allah'a. Devletimize zeval vermesin.
Amin. Bu
Bugün ben söyleyeyim, Allah'a emanet ol. Sağlıcakla kalın.
ha. Kendinize iyi bakın. Vallahi üşütüp hasta olmak sakın ha. Kalın giyinin bak, bu havalar çarpıyor. Kalın giyinin, kalın. Sıcaktan korkma. Sıcak sizden korksun. Soğuktan kork.
Ne diyor atalarımız? Ayağını sıcak tut, başını serin.
Sıcak tut. Başını serin tut.
Kendine bir meşguliyet bul. Düşünme derin derin.
Kızım seninki benden kara, benimki senden kara.
Öyle değil, tencere dibin kara. Öyle, öyle bir şey var.
Tencere kara, sen benden kara.
Neyse.
Kim çıkardı lan ben buraya?
Eh.
Benim bir tane minik kızım var. Hem benim bebeğim, hem çocuğum, hem aşkım, hem eşim, hem hayat arkadaşım, can yoldaşım. O da, ya ikimiz ama kimsemiz yok zaten ya. Bir Allah, bir sen, bir ben var.
Allah yardımcımız olsun.
Kısım akrabadan hayır yok bize. Bir de bizi sevenlerden Allah razı olsun. Bir de onlar var. Gerçekten öyle. Dur dur dur. Dur minik kız dur. Dur tamam mı dur.
Tamam.
Küçücük ellere bak şuna bak. Çocuk eli gibi, bebek eli gibi aynı.
Ya on iki yaşında hasta olunca gelişmedi fazla.
Hala maşallah. Mini minnacık kalmış. Çocuk çocuk. on iki yaşında çocuk, on üç yaşında. Allah sana tez zamanda şifa versin.
Amin.
Allah bütün kötülüklerden muhafaza eylesin. Bizlere muhafaza, cuma, şu cuma gecesi hürmetine cümle hastalara şafi ismine şifa nasip etsin.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Mekanlarını cennet, kabirlerini nur etsin.
Cenab-ı Allah bizlere bütün inananları mahşer gününe kadar, kıyamete kadar imanla yaşayıp imanla huzur almayı nasip etsin. Şu mübarek cuma gecesi hürmetine kimin ne derdi varsa, ne sıkıntısı varsa tez zamanda gidersin.
Amin.
Ona açılan eller boş dönmez. Ya Rabbim inşallah tez zamanda şifanızı verir. İsteğinizi, dileğinizi yerine getirir. Cenab-ı Allah şu mübarek cuma hürmetine ne dileğiniz varsa yerine getirsin Rabbil Alemin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın. Cumanız nurlu olsun inşallah. Peygamber Efendimiz'e rüyanızda göresiniz cuma hürmetine.
Amin.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Esselamun Aleyküm.
Ve aleyküm selam.